Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Borsayorum kanalına tekrar hoş geldiniz. BIST endeksi artı seyrediyor. Sabahki açılıştan sonra biraz daha toparladı. Şu anda 9366 seviyesinde %1 artıda. Şöyle halka arzlara baktığımızda halka arzlarda da durumlar güzel. Yani son halka arzlar, halka arzlar demeyelim artık. Yani şirketlere baktığımız son şirketlerde de güzel devam ediyor. Şöyle bir başlayalım gene aynı şekilde. Öncelikle para giriş ve çıkışlarını gösterelim. En fazla girişin olduğu hisse Pegasus, Şişe, Tera, Turkcell diye devam ediyor. Para çıkışlarında ise en fazla çıkış YKBNK, BİM, Aselsan, Garan, Akbank diye devam ediyor olduğunu görüyorsunuz. Zaten BIST endeksini en fazla etkileyen hisselerde başında yani ne geliyor? Banka hisseleri geliyor. Onun dışında BİM var. İşte şey var. Garanti Bankası, Akbank var. Devam ediyor. Şimdi hisse işlem hacimlerine bakalım. En fazla alıcı tarafta şu anda an itibariyle İş Yatırım, Halk, Ak diye devam ediyor. En fazla satıcı tarafta da Vakıf, Bankof, Yefas, TEP diye devam ediyor. Son halka arzlara, son şirketlere baktığımız zaman ise halka arzlarda en son yaklaşık 6 tane falan halka arzımızda eksi devam ediyordu. Şu an an itibariyle Balsu biraz daha artıya geçmiş durumda. Halka arz fiyatıyla aynı seviyelerde satış ağırlıklı. Bankof tarafında alış var. Ahlatçı, QNB satan tarafta. Buls'a baktığımızda o da satış ağırlıklı, 1 milyon 900 bin satışta lot var. Ziraat Vakıf alan tarafta. Bankof Akgedik satan tarafta. Buls'ta da %150'ye yakın bir kar var. 12 liralardan halka arz olmuştu. Kalyon PV'de %5'e yakın artı da, o da %10 civarında bir eksi de halka arz sonrası getirisi. Burada da alış ve satış ortalama aynı. Akmex'i alıyor. Garanti Deniz'de satan tarafta olarak gözüküyor. Enda'ya baktığımızda %3,5'a yakın artı da. Burada da 270 bin alıcılı, 758 bin satıcılı, satış ağırlıklı. Bank of Tep alıyor. İş Garanti'de satan tarafta Enda'da. Vişne Madencilik'te %1,5 eksi de. Tera bugün gene alış tarafında 330 liradan maliyetlenmiş. Satan tarafta da A1 Info Vakıf diye devam ediyor. 1 milyon 200 binde alıcılı, %90'dan fazlası zaten Tera'nın elinde. Destek'e geldiğimizde 200 bin alıcılı, 150 bin satıcılı. Deniz Ziraat alıyor. Yapı Kredi Garanti satıyor. Destek'te de %350'ye yakın bir artı var. Bigen'e baktığımızda 500 bin alıcılı, 1 milyon 600 bin satıcılı. Bu da %30'a yakın bir artı da. Halka arzdan sonra TEP alan tarafta, Bankof alan tarafta, Marbaş Info satan tarafta. Seranit'te %10'a yakın bir eksi de 12 liradan halka arz olmuştu. 580 bin alıcılı. Bu da satış ağırlıklı 2 milyona yakın. Global Garanti alıyor. Yapı Kredi Vakıf'ta satan tarafta.
Yani endeksin gidişatına baktığımızda piyasalarda en fazla yükselenlerde değişiklik yok gibi duruyor. En fazla düşenlere Turex eklenmiş. Tabanda 6 milyon 900 bin var. Begyo'nun tavanında 12 milyon var. Cem TS 2 milyon 600 bin lot var. Del HL 1 milyon 800 bin. Cemaş geçiyorum. Ker VT %9'larda. Onlar da eksilerde. Tüpraş en fazla şu anda hacime ulaşan Türk Hava Yolları, YKBNK, Aselsan. Tüpraş'ta da 1 milyon alıcılı, 2 milyon satıcılı. Şöyle genele baktığımızda Tüpraş'ta da şuradan itibaren, nereden? 5. ayın 6'sından itibaren yükselişine devam ediyor. Evet, BIST endeksindeki aracı ve aracı kurumlar ve alış satışları paylaştık. Son halka arzları. Arkadaşlar, videonun altına istemiş olduğunuz hisseler varsa yazın. Kapanışta ya da işte böyle videolarda sizin istediğiniz hisselere de yer verelim. Alış satışlar, aracı kurumları, tavan tabanları falan hepsini gösterelim. Kendinize iyi bakın. Bol kazançlar. Hoşça kalın. Bay bay.